Merhabalar, bu dersimizde sizinle beraber kıtlık etkisiyle beraber reklam tarafında nasıl satışlarımızı arttırabiliriz bundan bahsediyor olacağım. FOMO etkisini daha öncesinde duymuş muydunuz? Duymayanlar için gelin kısaca anlatayım. FOMO, kaçırma duygusu olarak bilinen bir pazarlama stratejisidir. Bunu doğru kullandığınızda kitlenizi daha hızlı harekete geçirebilirsiniz. Reklam görsellerinizde ya da reklam videolarınızda kıtlık etkisini kullanırken burada mutlaka kullanmanız gereken renk paletleri vardır. Kıtlık etkisini kullanacaksınız. Kırmızı ve sarı renk paletini kullanmanız gerekir. Çünkü bunlar kitlemizi daha hızlı aksiyon almasına sebep oluyor. Kitlemizde bir aciliyet duygusunu uyandırıyor ve günün sonunda daha hızlı bir aksiyon almasına sebep olmuş oluyor. Reklam videolarımızda ya da görsellerimiz son 3 kişi, son 5 kişi gibi burada belirli bir sayıda kişiye hitap edeceğimizi belirtmemizde de fayda olacaktır. Bununla beraber de reklam metinlerimizde de mutlaka kıtlık bilincini insanlara vermemiz gerekiyor. Burada kitlemiz reklam videosunu izlerken ya da reklam görsellerine bakarken aynı zamanda reklam metinlerimizi de incelemiş olacaklar. Burada kitlemize mutlaka reklam metinlerimizde aciliyet duygusunu vermemiz gerekiyor. Bu aciliyet duygusunu verirken de mantıksal bir argümana dayalı verirsek kitlemiz daha hızlı harekete geçecektir. Aslında birçok işletmede kıtlık etkisini kullanırız ve burada satışlarımıza da ciddi bir etkisi olmuş oluyor. Fakat çok fazla kullanmamaya özen gösteriyoruz. Çünkü kitlemizin karşısına devamlı olarak kıtlık etkisiyle çıkarsak bir süre sonra artık samimiyetsiz geleceğiz ve ister istemez bu da satışlarımıza etki edecektir diyebilirim. Bizden alışveriş yapmadan gidecekler. Bu videomuzda da kısaca kıtlık etkisinin öneminden bahsettim. Bu kıtlık etkisini kullanırken mutlaka ve mutlaka dediklerime dikkat edin ve günün sonunda da gerçekten satışlarınıza etki ettiğini sizler de göreceksiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.